Merhabalar sayın sevgili katılımcılar. Hakan ÖZTÜRK ben. POMEGA Enerji Depolama Teknolojileri firmasında enerji üretim tesislerinden sorumlu satış müdürü olarak görev yapmaktayım. Bugün konumuz olan yerli batarya üretimi ile alakalı sizlere birazcık bilgi vermek istiyorum. Hem firmamız adına ziyadesinde teknoloji konusunda da sizleri birazcık daha bilgilendirmek istiyorum. Aslında Pomega'dan birazcık bahsedecek olursak, Pomega Enerji Ankara Polatlı OSB'de yaklaşık 100 bin metrekare kapalı alana sahip olan lityum demir fosfat teknolojisiyle batarya hücresi üretimi gerçekleştirecek bir teknoloji tesisi diye bahsedebiliriz. Bununla birlikte aslında yavaştan sunumumuza geçecek olursak, biz bugün burada yerli batarya teknolojileriyle alakalı biraz sizlere bilgi vermek istiyoruz. Enerji depolama sistemleri diye bahsetmiş olduğumuz sistemler aslında sürdürülebilirlik noktasında bizi bir adım daha ileriye götürecek. Yani güneş yokken ya da rüzgar esmiyorken bile enerjinin kullanılabilmesini sağlayabilecek bir teknoloji. Peki neden enerji depolama teknolojilerine ihtiyacımız var sorusuna birazcık daha değinecek olursak, değişken üretim profillerini daha sabit bir noktaya getirebilmek adına bizlerin enerji depolama tarafına yönelmesi gerektiğini söyleyebilirim. Bununla birlikte karbon ayak izimizi ki biliyorsunuz Net Zero adını vermiş olduğumuz karbon emisyonunu da sıfırlayacağımız bir Paris İklim Anlaşması'na da imza atmamızla birlikte karbon ayak izini de sıfırlama noktasında elimizden geldiğince enerji depolama teknolojisi noktasında değerli yatırımcılarımıza ve paydaşlarımıza bilgi ve destek vermeye çalışıyoruz. Peki enerji depolama teknolojileri noktası nerelerde ilerliyor ve bu teknolojiler nelerdir? Bir elektriksel, bir elektrokimyasal, bir de mekanik enerji depolama teknolojileri adını vermiş olduğumuz çeşitli teknolojiler bulunmakta. Biz POMEGA olarak bunun neresindeyiz sorusunda ise biz elektrokimyasal kısmın lityum iyon adını vermiş olduğumuz lityum demir fosfat bileşenine sahip olan enerji depolama teknolojisinin hücre üretimini gerçekleştireceğiz. Burada aslında görmüş olduğunuz tabloda çeşitli enerji depolama teknolojilerini karşımıza görebiliyoruz. Bu enerji depolama teknolojileri içerisinde elektrokimyasal kısımda bulunan LFP adını vermiş olduğumuz teknoloji bizim Üretimini gerçekleştireceğimiz hücrelerin teknolojisidir. Diğerlerine göre avantajları ve dezavantajları noktasına biraz daha değinecek olursak, daha uzun çevrim ömrü, yani çevrimden kastımız bir şarj bir deşarj adını vermiş olduğumuz cycle olarak da adlandırılan çevrim ömrünün diğer teknolojilere göre daha uzun olması. Bununla birlikte stabil bir kimyaya sahip olması veya lityum, demir ya da fosfat adını vermiş olduğumuz bileşenlerinin zararsız bir içeriğe sahip olması, taşınmasının kolay olması gibi birçok noktayı sizlerle paylaşabiliriz. Tabii burada diğer teknolojilerle, yani bizim sağlamış olduğumuz LFP teknolojisiyle beraber enerji depolama sistemleri nerelerde kullanılır kısımlarını da sizlerle aktarmadan önce lityum iyon pil hücreleri bir noktada üçe ayrılmakta. Yani burada bir silindirik adını vermiş olduğumuz bir hücre tipi, bununla beraber kese adını vermiş olduğumuz bir hücre tipi ve bizim üretimini gerçekleştireceğimiz prizmatik adını vermiş olduğumuz bir hücre tipi mevcut da var. Ve Türkiye'deki pil pazarına ufak bir değinecek olursak, Türkiye'deki pil pazarı 2016 ile 2020 yılları arasında lityum iyon ithalatı yaklaşık %315 oranında artmış görünmekte ve 2019 yılında Türkiye'de 8 milyon dolarlık bir pil ihracatı gerçekleşmiş bulunmakta. Peki Türkiye bu üretim noktasının neresinde yer almakta? Türkiye'de lityum iyon pil pazarında çeşitli sektör paydaşları üretim tesislerinin açılacağını ya da temel atmasının yapıldığını duyurmakta. Tabii ki bunların en başında Aspilsan geliyor. Aspilsan tarafı silindirik lityum iyon teknolojisiyle bir üretim sağlıyor. Bununla beraber Koç, Ford, LG tarafının bir araç bataryaları için üretimini gerçekleştirdiği kısım ve Toyota tarafının da yine araç bataryası üretimiyle gerçekleştireceği bir fabrika mevcut da var. En yakın zamanda Siro adını vermiş olduğumuz TOGA araç bataryası üretimi gerçekleştirecek bir batarya fabrikası mevcut da var. Bizim POMEGA firmamız, yani POMEGA fabrikamız ise az evvel bahsetmiş olduğum gibi Ankara Polatlı OSB'de kurulacak olan, hatta bu ay sonu önümüzdeki ay başında fabrikanın açılışının da gerçekleştirilmesi planlanmakta. Bu şekilde bir lityum demir fosfat prizmatik hücre üretimini gerçekleştireceğiz. Lityum iyon pazarını globalde birazcık daha değinecek olursak nerelerde ve hangi alanlarda daha fazla kullanıldığına biraz bahsedelim. Tüketici elektroniği aslında daha çok karşımıza çıkan kısım. Bu en ufak cep telefonlarından tutun da evde kullanmış olduğumuz şarjlı süpürgelere kadar bulunan bütün kısımlarda tüketici elektroniği kısmına girmekte. Bununla beraber elektrikli araçlar, enerji depolama sistemleri, endüstriyel çözümler ve medikal sektöründe de lityum iyon pil pazarının dağılımını görebiliyoruz. Küresel depolama pazarında gün be gün aslında lityum demir fosfat tarafına gelen talepler artmakta. Bunun sebebi nedir diye soracak olursanız aslında en yakın zamanda yaşamış olduğumuz Rusya ve Ukrayna tarafında gerçekleşen soğuk savaşın meydana gelmesiyle birlikte enerji arzının, enerji ihtiyacının artmış olması ve şebekeden stabil bir şekilde, izole bir şekilde enerjiyi kullanabilme talebi. Bununla beraber sürdürülebilir olması, yani az evvel bahsetmiş olduğumuz üzere güneş yokken veya rüzgar esmezken de enerjiyi kullanabilme imkanına sahip olması enerji üretim tesisleriyle birlikte. Artan enerji maliyetleri de aslında en büyük unsurlardan birisi. Yani son zamanlarda yaşanan elektrik fiyatlarındaki artışları da göz önüne bulundurduğumuz zaman tüketici olarak kendi konutumuzda dahi kullanma ihtiyacında bulunmuş olduğumuz enerji üretim tesisleri karşımıza çıkmakta. Küresel enerji depolama projeksiyonuna ufak bir değinecek olursak aslında globale göre Türkiye tarafı çok geçmiş, çok geride kalmış diyemeyiz. Çünkü Avrupa tarafına gittiğimizde de yine aynı şekilde enerji depolama teknolojileri bizden önde ama bizden çok önde diyebileceğimiz bir durum yok. Biraz da yerli üretim demişken aslında bizim POMEGA tarafında yerliyle alakalı neler yapıyoruz biraz bahsetmekte fayda var. Kısa bir enerji depolamadan bahsettikten sonra biz POMEGA olarak lityum demir fosfat pil hücresi üretimi gerçekleştiriyoruz. Ham maddeyi dışarıdan sağlayarak burada ham maddeyi bir pil formuna, bir hücre formuna, prizmatik bir hücre formuna getiriyoruz. Burada da zaten standımızda da mevcut batarya pil hücrelerimiz de bulunmakta. Onları da inceleyebilirsiniz. Biz bu pil hücresi üretiminden sonra iki farklı alana doğru dağılıyoruz. İki farklı alandan kastımız birisi hava soğutma ünitesi bulunan kısım, diğer bir kısım ise sıvı soğutma ünitesi bulunan bir kısım. Sıvı soğutma ünitesine geçmeden önce hava soğutma ünitesinden bahsedecek olursak, bizim hücreleri seri yahut paralel bağlayarak bir modül haline getirmek. Burada modül getirildikten sonra modülleri bir rack ya da raf sistemi üzerinde daha büyük bir bileşene sahip olarak ilerlemek ve bunları da bir konteyner içerisine montajını yaparak aslında büyük konteyner çözümlerine doğru ilerleyebilme imkanımız var. Bunların tamamı içerisinde bir hava sirkülasyonu ve fan sistemiyle beraber konteyner çözümüne geçiş yaptığınızda da yine bir iklimlendirme kısmıyla beraber karşımıza çıkan çözümler. Bununla beraber sıvı soğutma ünitesi diye bahsetmiş olduğumuz kısımda ise sıvı soğutma ünitelerimiz alkol glikol karışımının her bir hücrenin içerisinde kapalı devre olarak gezmesiyle birlikte <coughs> Çok pardon. Gezmesiyle birlikte hücrelerin stabil çalışma sıcaklığı olan 25 artı eksi 1 santigrat derecede tutulmasını sağlayan bir kapalı devre sıvı soğutma ünitesinin bulunması. Bu her bir modülün içerisinde bahsetmiş olduğumuz alkol glikol karışımını gezdirerek, dolaştırarak soğutmayı sağlıyoruz. Bunları da az evvel hava soğutmada olduğu gibi bir raf sistemi üzerine ve aynı zamanda bir konteyner çözüme kadar da ilerleyebiliyoruz. Burada çözüm olarak aslında çeşitli büyüklüklerde çözümler olmakla beraber toplam güce baktığımız zaman 40 fitlik bir konteynerin içerisine yaklaşık 4.6 megawatt saatlik bir enerji depolama sistemini sığdırabiliyoruz ve bunun içerisinde yangın algılama ve baskılama sistemi ve aynı zamanda da HVAC adını vermiş olduğumuz iklimlendirme çözümlerinde bulunduğu kısımlar. Peki enerji santrallerinde enerji depolama sistemleri konunun neresinde bulunuyor diye birazcık daha irdeleyecek olursak, bizim yola çıktığımız günde aslında mazisi çok yakın olmayan 2015'lerde 2016'larda Ar-Ge çalışmalarıyla birlikte yola çıkılan günlerde hep odak noktası büyük enerji santralleri için enerji depolama sistemlerini hayata geçirebilmekti. Burada da karşımıza çıkan en önemli faktörlerden birisi de peak shaving adını vermiş olduğumuz ya da tepe tıraş diye bahsetmiş olduğumuz kısım. Bununla beraber yük kaydırma, yani enerjinin üretildiği saatte depolanarak bunu enerjinin daha az üretildiği saatte şebekeye verilmesi yahut iç tüketimde kullanılması gibi kısımlarda mevcut da var. Veya en son çıkan 19 Kasım 2022 yılında çıkan yönetmelik kapsamında yapılabilecek arbitraj adını vermiş olduğumuz, yani şebekeden alınması gece saatinde ve puant zamanında enerjinin daha pahalı olduğu zamanda da tekrardan şebekeye satılması gibi konuları büyük enerji santralleri için enerji depolama sistemlerinde kullanabiliyoruz. Bunlarla birlikte tabii endüstriyel tesislerde de karşımıza çıkan bir uygulama enerji depolama sistemleri. Endüstriyel tesislerde bunu nasıl uygulayabiliyoruz? Sizler de biliyorsunuz Türkiye içerisinde OSB dışında sanayi tüketicileri 3 zaman tarifeli elektrik kullanımı gerçekleştiriyorlar. Burada gece gündüz ve puant zamanında bulunan alanlarda gece enerjiyi depolayıp puant zamanda enerjinin daha pahalı olduğu zamanda bu enerjinin kullanılması yöntemi mevcutta kullanılabiliyor. Veya mevcut bir enerji endüstriyel tesiste yenilenebilir enerji kaynağı varsa bu enerji kaynağından da enerji depolama sisteminin depolanarak istenildiği zaman herhangi bir enerji bağımlılığı olmadan kullanılabilmesi bizim için en büyük avantajlardan birisi.
Tabii Türkiye içerisinde son zamanlarda daha çok gündemde olan EV Charger diye bahsetmiş olduğumuz elektrikli araç şarj istasyonları kısmında da önemli rol almakta. Bu rolü şu şekilde açıklayabiliriz. Biliyorsunuz elektrikli araç şarj istasyonlarında AC ve DC adını vermiş olduğumuz iki farklı şarj çeşidi mevcut da var. Bu şarj çeşitlerinden DC Charger diye bahsetmiş olduğumuz kısım daha hızlı bir şekilde enerji çeken, daha hızlı bir şekilde enerji ihtiyacı bulunan kısım ve şebekenin dalgalanmasını, yani izole, stabil noktadan çıkmasına sebep olan bir nokta. Burada da elektrikli araç şarj istasyonlarının yanına kuple kullanılabilecek enerji depolama sistemleriyle aslında şebekeye olan ihtiyacı ve şebekede oluşabilecek dalgalanmayı olabildiğince minimum noktaya taşıyabilmek bizim de en büyük amaçlarımızdan birisi. Tabii 19 Kasım 2022 yılında çıkan yönetmelikle beraber müstakil enerji depolama tesislerinde bütünleşik enerji depolama tesislerine geçiş yapılmasıyla alakalı da bir karar verilmişti. Bu enerji depolama tesislerinde de yine bütünleşik olmamasına karşın müstakil enerji depolama tesislerinde de enterkonekte şebeke içerisinde enerji ithalatı, enerji satışı sağlayabilme kısmını da enerji depolama sistemleriyle sağlayabiliyoruz. Aslında en önemli konulardan birisi de son zamanlarda bilhassa Akdeniz ve Ege bölgesinde taleplerin ciddi manada arttığı noktalarda ev tipi enerji depolama sistemleri. Ev tipi enerji depolama sistemleri neden daha çok kıyı bölgelerde veya bahsetmiş olduğumuz Akdeniz, Ege bölgelerinde olduğunu şu şekilde açıklamakta fayda var. Yani akşam saatinde eve gelindiği zaman klimanın düğmesine basıldığında ciddi manada büyük bir enerji ihtiyacı ve şebeke dalgalanması oluyor. Ve bununla birlikte enerjide kesintiler çok fazla yaşanmaya başlandı. Bunu da ev tipi enerji depolama sistemleriyle çözüm sağlayabiliyoruz. Türkiye'de yani lityum iyon pil hücre üretimini Polatlı OSB'deki fabrikamızda gerçekleştireceğimizi bahsetmiştik. Polatlı OSB'deki fabrikamızda yıllık kapasitemiz bütün fazlar devreye alınmasıyla birlikte 3 gigawatt saatlik hücre üretimi gerçekleştireceğiz. Biz burada 100, 150 ve 300 amper saatlik prizmatik LFP hücre üretimini gerçekleştirerek ilerleyeceğiz. Ve tabii ki bunlarla birlikte batarya paketleri de oluşturabileceğiz. Yani hücreleri sadece hücre formuyla satışını gerçekleştirmekten ziyade siz değerli yatırımcılarımıza da biz bunları bir modül haline getirerek ya da konteyner haline getirerek de sizlerle paylaşabileceğiz. Hatta gelen taleplere istinaden de bir çözüm olarak, yani içerisinde depolama ünitesi, depolama konteyneriyle beraber PCS adını vermiş olduğumuz invertörün de tedariğini sağlayarak bir paket olarak sizlerle bunun tedariğini gerçekleştirebileceğiz. Peki bu fabrikanın özelliği nedir diye soracak olursanız, burada bir teknoloji üssü kurmayı planlıyoruz biz. Çevre dostu bir fabrika olmasını istiyoruz. Çünkü yenilenebilir enerjiye hitap eden bir ürün üretirken enerjimizi şebekeden almaktan ziyade yenilenebilir enerjiden sağlamayı hedefleyerek yola çıktık. Fotoğrafta da gördüğünüz üzere çatımızda yaklaşık 5 megawattlık bir güneş enerji santrali ve aynı zamanda arazi kurulumuyla alakalı da yine güneş enerji santrali ve rüzgar enerji santrali çalışmaları devam ediyor. Çevre dostu bir fabrika olacak. Yani yağmur suyu toplama kısmından tutun da mevcut atıkların geri dönüşümüyle alakalı olan kısmı da sağlayacağız. Yaklaşık 100 bin metrekarelik bir kapalı alana sahip olan fabrikada toplamda 600 üzerinde ve bu çalışanların yaklaşık %80'lik oranının da beyaz yaka olarak çalışacağını sizlere bahsetmek istiyorum. Yakın zamanda bu ay başında, hatta 2 gün önce sizler de biliyorsunuz bir Cumhurbaşkanlığı kararnamesiyle beraber yeni bir şey yayınlandı. Yerli teşvik konusu yayınlandı. Burada da olabildiğince sizlere destek vermek noktasında bulunuyoruz. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Ufak bir bilgilendirme noktasında da aslında görselleri standta da görebilirsiniz. Pil hücresinin batarya modülü oluşunu, batarya modülünün batarya paketi oluşunu ve batarya grubuyla beraber en sonunda da enerji depolama sistemi olarak karşımıza çıktığını sizlerle paylaşmak isterim. Çok teşekkür ederim. Soru varsa alabilirim, yoksa teşekkür edeyim. Buyurun.
Kurumunuzun web sayfasında kariyer bölümünde detaylı bilgi alamadım ama ben Gazi Üniversitesi Kimya Mühendisliği öğrencisiyim ve birçok enerji alanına yönelmek isteyen öğrenciler gibi staj olanaklarını, hatta uzun dönem staj olanaklarını da bilgi almak istiyorum bu konu hakkında.
Hı hı.
Hani neler söyleyebilirsiniz kısaca?
Şöyle, uzun dönem staj olanaklarında aslında bizim mevcutta baktığınız zaman evet kimya ile ilgilendiğimiz bir kısım bulunmakta. Bu kimya ile ilgilendiğimiz kısımda da fabrika lokasyonunda staj olanaklarımız mevcutta var. Daha detaylı bilgiyi hem sizlerle standımızda paylaşabiliriz. Bununla beraber sizi ilgili arkadaşlarla da bir araya getirmeye çalışalım. Sanırım yok. Çok teşekkür ederim dinlediğiniz için. Çok sağ olun.